Selçuklu Belediyesi olarak sporun birleştirici gücüne inanıyor ve gençlerimizin en iyi şartlarda yetişebilmesi için yatırımlarımızı da sürdürüyoruz. Konya Spor Lisemizde hem bireysel hem takım sporlarında önemli başarılar elde eden okullarımızdan birisi. Bu başarılara katkı sağlamak adına yaptığımız ziyaretlerde okulun spor salonu ve suni çim saha ihtiyacını yerinde tespit etmiştik ve hemen bu konuda harekete geçmiştik. Elhamdülillah bugün hep birlikte artık sporcularımıza hizmet edecek olan bu tesisin açılışını gerçekleştiriyoruz. 3361 metrekare inşaat alanına sahip modern, konforlu bir tesis oldu. Bodrum ve zemin kat olmak üzere iki kattan oluşmakta. Bodrum katta 4 adet farklı branşlara hizmet edecek salonlar yer alırken zemin katta ise handbol sahası ölçeğinde ana salon, 176 kişilik tribün, 2 soyunma odası, öğretmenler odaları ve diğer sosyal alanlar bulunmakta. Ayrıca dışarıda yan tarafta 24 x 44 metre ölçülerinde modern bir suni çim sahada öğrencilerimizin, sporcularımızın hizmetinde olacak. İnanıyorum ki bu tesis hem Konya'mıza hem de ülke sporuna yeni yetenekler kazandıracak. Merhum Ahmet Çalık'ın adı burada daima yaşayacak ve gençlerimize ilham vermeye devam edecek.